Birkaç kaynağımla görüştüm. Ee, ya oranın mümkün olmayacağını da söyleyenler de var. Tabii biz yine de bekliyoruz. Belki bir ihtimal ki herkesin gözünden kaçan, ne bileyim polisin bütün etraftaki kameraları aldı ama belki gözünden kaçan bir kamera vardı. Hanımefendi spesifik bir şeyden bahsetti. Dedi ki e, biz dedi e, yani benim kameram dedi sadece benim daireme ait, apartmana ait değil. Kendi dairemi koruması için e, ve çok böyle detay verdi işte hanım şey, bir kadın eli olduğunu, bakımlı bir kadın eli olduğunu da altını çizerek e, ilerledi. E, ama benim orada takıldığım iki konu vardı. Biri dedi ki, dedi, görüntüyü Esra Hanım izleyince dedi ki emniyetle birlikte tabii ki veririm dedi ama bir süre sonra da şey dedi. E, ben işte emniyete nasıl güveneceğim, savcılığa, ya bunu da kapatırsa falan dedi. Yani hanımefendinin kafası da biraz karışıktı gibi. Siz e, nasıl yorumluyorsunuz? Sonra da sizin uzmanlık alanınıza geçeceğiz.
Biz bu tür bu tür durumları hemen öyle hemen e, delil gibi ya da hemen verilen bir e, envanterimize koyacak bir delil gibi görmüyoruz. İlk başta bunun bir doğruluğunun kanıtlanması lazım. Yani oradaki ekipler aldıktan sonra, görüntülere baktıktan sonra nereden aldıklarını gidip bir incelerler ve bununla ilgili üzerinde eğer bilimsel araştırma gerekiyorsa, eğer bir şüphe duyulduysa eğer, bunun da doğruluğuna bakarlar. Çünkü biliyorsunuz zamanımız teknoloji zamanı, yapay zeka ya da her şey olabilir düşüncesiyle hemen doğruluğu kanıtlanmamış bir şekilde kalkıp ortama, kamuoyuna sunmaz ya da düzeltiyorum, kamuoyunun haricinde delil envanterinin içerisine koymaz. Ama benim garibime giden şöyle bir durum oldu. Şimdi bu evin etrafı biliyorsunuz olay yeri alt kat ve çevre binalarında biraz üstünde. Yani en azından gördüğümüz kadarıyla ön binadan düştüğü tarafındaki binanın üstünde. Çaprazındaki bina da şey, çaprazdaki binanın da üstünde. Şimdi bu kamera neredeydi? Yani teras katta mıydı? Çünkü gördüğüm kadarıyla o yukarıdaki eğer kolaj resmi var mı sizde bilmiyorum ama uydu görüntüsü gibi. Yani eğer onlarda da bir teras kat varsa, aynı kattalarsa çaprazdan görüntü çekebilir belki diye düşünüyorum. Ama alt kattaysa o görüntüyü nasıl aldı? Ya da o kamera açısı böyle yere bakarken nasıl yukarı doğru baktı, oraya doğru baktı? O da birazcık soru işareti. Ama tabii ki e, beyanları esas almak zorundayız. E, dediğini e, işte ispat etmek zorunda. Bekliyoruz bakalım nedir ne değildir. Biz de merak ediyoruz. Ama böyle bir düşünceler var.
Evet.
Yani biraz hemen böyle şey yapmamak lazım. Bir dediğim gibi doğruluğunu kanıtlamak lazım.
Evet, doğruluğu kanıtlanmadan da vatandaşı yanlış da bilgilendirmemek lazım. Çünkü bazıları son dakika tutuklamalar başladı, gözaltı operasyon düzenleniyor falan dediler. Ee, ve insanlar bu sefer bana hani tutuklanmış sen niye bunları tutuklanmış demiyorsun falan. Hayır, herhangi bir gözaltı işlemi şu an gerçekleşmedi bu saat itibariyle.
Anladım, anladım. İşte dediğim gibi bir bakılıyor. Çünkü eğer bu olsa e, direkt somut bir delildir. Yani gerçek bir şahittir, gerçek bir kanıttır. Tabii bu zamana kadar olan bütün işte şahit tanık dedikleri e, olayın örgüsü, iç, olayın dinamiği içerisinde olan bir e, görgü tanıkları değil. Sadece olayın örgüsünü, yani bir zincir bağlamında delil zincirini oluşturacak e, bir geçmişe dayalı ya da e, profili, oradaki mevcut kişinin profilinin ne olduğunu, hangi dinamiklerde yaşadığını gösteren bir e, beyannameler, beyanlardır, beyanlardır. Yani olayın tanığı dediğimiz şey o anda, o saniyede kim orada? Kim orada? Kim gördü? Duyu organlarıyla kim gördü? Gözüyle, kulağıyla gören, şahit olan var ise işte gerçek tanık o olacaktır. İşte bu en önemli somut delildir. E, savcılığımız da zaten bu delile yakın, en azından bunun gibi ya da buna yakın delilleri e, araştırdığı için süreç de insanlara göre uzun zannediyor ama gerçekten uzun bir çalışma içerisindeler. E, bunu bekliyorlar. Bunu bekliyorlar.
Evet, yani hepimiz de dört gözle bekliyoruz. Umarım adalet yerini bulur diyerek şimdi sizin konunuza geçeceğim. Şimdi sizin, e, ya, hay-, hazırladığınız rapor gündem oldu ve günlerdir de tartışılıyor. Ha, o rapora göre de yüzde altmıştı sanırım, değil mi? Yüzde altmış itme, müdahale sonucunda, evet, evet, yü-, müdahale sonucunda düşme olarak görülüyor.
O civarlardaydı. Evet.
Daha sonrasında, e, yüz, Sevilay Yılman da bir açıklama yaptı.
Yüzde
Dedi ki ben dedi, e, ya bilirkişi raporu çıktı. Henüz dosyaya girmedi ama, e, Hakan İzgi'nin raporuyla, e, eşdeğer dedi. E, size hem bu soruyu hem bunu değerlendirmenizi rica edeceğim.
Evet.
İkinci sorum da hemen peşine şunu da takayım. E, siz muhtemelen şimdi o bilirkişilerden de bilgiler almışsınızdır. Yani kulağınız kesiktir. Sonuçta aynı camiadan insanlarsınız. Bir bilgi aldınız mı?
Evet.
E, ne durumda? En azından ya da o bilgi ışığında mı yorumladınız? Sizin de yorumunuzu alayım böyle.
Şimdi tabii ki bizim e, hocalarımızla birlikte e, bir çalışmayı yaptık gönül esaslı. Öncelikle işte bizim ekip şefimiz, her zaman gururla söylediğim Melek Özlem Kolusay'ın, Doktor Melek Özlem Kolusay'ın ki muhteşem bir bilim insanı kendisi. E, bunun bir bayan olmasından dolayı ve bu, bu ölümün de şüpheli bir kadın ölümü olduğundan dolayı bir hassasiyet gösterdi kendisi, diğerleri gibi. Bunda da hassas bir gönüllülük esaslı bir çalışma yaptık. Bu çalışmada açık kaynaklara dayalı, öncelikle yani çoğunluğu açık kaynaklara, açık beyanlara dayalı, e, demin de arz ettiğim gibi doğruluğu kanıtlanmış beyanlara, e, delillere dayanarak yaptığımız bir gönüllülük esaslı bir çalışma. E, tabii ki kendimize ait bazı duyumlar olur ama bizim meslek etiği gereği, temayüllerimiz gereği mahremiyet bizde çok çok önemlidir. Yani oraya giden bilir kişideki hocalarımız bile, üç tane ayrı en az hocamız olur. O hocalarımız bile ayrı ayrı rapor hazırlar ki birbirlerinden ayrıdır bu. Onunla ortak toplantıda nihai ortak karara e, ulaşılır. Burada da tabii ki hocalarımızın kendi inisiyatifini, kendi tasarrufunda yaptığı bazı çalışmalar var. E, bu çalışmalar zaten bilim ışığında olduğu için e, bizler de aynı e, ışık ve aynı yol üzerinde e, bu çalışmalarımızı yaptığımız için büyük büyük oranda paralellik gösterecektir. Lakin onlar e, milimetrik ölçüler yaptığı için orada e, Belki zat halinizde görmüştür, sevgili izleyenlerimiz de görmüştür. Bu ile, aletlerle baktılar, lidar kameralarla olsun, üç boyutlu değişik şeylerle. Bunları alıyorlar, kinematik testlerini e, hazırlıyorlar. Yani bir simülasyonla işte fizik, adli fizik yine, yine bir ihtisas disiplinimiz bu. Adli kimya, adli biyoloji gibi, bunun gibi adli gen ve genetik gibi birçok disiplinimiz var. Buradaki hocalarımız bu veriler ışığında daha e, sistemli, bizim e, bulgularımızın e, daha da üstündeki net verilerle bizim çalışmamıza paralel sonuç çıkartacağını bizler zaten kanaat getiriyoruz. Çünkü aynı sistem üzerinde gittiğimiz için e, öyle. Ama burada çok spesifik e, belirtiler vardı. Zaten ilk en önemli şey bizim için e, rahmetlinin e, düşme pozisyonu. Bunu e, bütün yayınlarımda da zaten arz ettim. Bizim için en büyük veri buydu. Yani düşme hattı dediğimiz pencerenin altında bir düşme yok. Pencerenin dışında e, o hattın, o pencerenin altında hattın kuzeydoğu yönünde elli altmış derecelik bir yönde kendisini e, maalesef buluyoruz. E tabii bu da e, normal fizik kurallarına aykırı bir şey. Yani kendini bırakan için de aykırı bir şey. Direkt o hattan direkt atılması o, olursa da aykırı bir durum söz konusu. Biz de dedik ki bu pozisyona gelmesi için, bu, bu, bu durumda o bulabilmemiz için bizim e, şu kanıya varmamız gerekir. Dedik ki bir moment var. Yani bu moment olmadan, yani bu ivmeyi sağlayan güç olmadan o kişi, o kütle, o fizyolojik yapıya sahip olan kişi şeye, e, o pozisyona geçemez, duramaz. Aldık, sonra kamerayı geri sardık, geri sardık, ne olur dedik. Bir kere o cepte, tabii belli bir şablonumuz var, belli bir çalışma maddelerimiz var. Sonra geri sardık o kinematik fizik testiyle, yukarı kaldırdık kamerayı, geri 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 içeri girdik kendimiz. E, baktık hangi pozisyonda olur? Hangi pozisyonda olur? Bu düşmeyi sağlayacak olan hangi pozisyon? Ve e, bu pozisyonda e, belki sevgili izleyicilerimiz de görmüşse, sizler de e, gördüyseniz, şeyin e, pencerenin sağ tarafında olması gerekiyor düşmenin. Yani ortadan değil, demin de arz ettiğim gibi e, biraz sağ tarafında ve ne yapıyor? Bir güç. Şimdi nasıl bulduk? Böyle yüzü koyun yat, yatmış vaziyette bulduk. E bunun olması için de nedir? Bir e, pozisyonunun pozisyonun ha, havada uçuşunun bu şekilde devam etmesi gerekiyor. Çünkü bir buçuk iki saniye gibi bir sürede çok fazla dönmesi, taklatması mümkün değil. İlk ivmede yapar ona, ilk ivmede. Yani o parapetin dediğimiz pencere altı duvarın oradaki parapet bir pivot etkisi gösterir. Yani menteşe etkisi gösterir.
Eğer oraya geri geri ittirilirse geri ters takla atardı ve farklı yönde düşerdi. Ama burada eğer bugünkü şahidin, bugünkü e, kamera kayıtlarının doğru olduğunu kabul edersek ne yaptı? Bir e, torsiyon dediğimiz bir burkulma kuvveti yaparak kendisi, mesela yüzü şu anda beni öyle farz edin, yüzüm odaya dönük, bir torsiyon kuvveti, kameraya nasıl yapayım? Bu tarafa doğru yapayım, siz daha iyi görürsünüz. Torsiyon kuvveti yaptığında kamera pencereye böyle dönebiliyorum ve bu şekilde yere kapaklanabiliyor insan, düşebiliyor. Yani dediklerimiz yine aynı şekilde doğru çıkıyor. Yani bu konuda da işte yüzde yüz haksız diyemiyoruz o beyanı veren hanımefendinin. Yani anlattığına göre de, yani eğer doğru ise, anlattığı doğru ise evet bizim söylemlerimizde de doğru çıkıyor. Yani fizik kurallarına ve adli mimar, adli bilimler e, çerçevesinde yaptığı hareket doğru oluyor. Ama şu anda bir veri hala alınamadı.
Aslında
İşte nerede bilmiyoruz, nasıl olduğunu bilmiyoruz. Ve bu çalışmanın içerisinde böyle vardık yani.
Evet, şu an şu an net bir şey alamadık ama bu aslında bu anlattığınız hanımefendinin, e, iddia ettiği görüntü var. İşte ben görüntüde gördüm. E, sırtı dönüktü, dışarıya dönüktü, yüzü içeriye dönüktü ve öyle itti dediğinde, e, o hani arbedeyi hafif şey yaptığımızda sabahleyin Sevilay Yılman'ın, siz de programdaydınız Show T V'de, e, Sevilay Yılman'ın o yayınladığı ses kaydının yedi saniye sonra düşmesini de açıklıyor aslında.
Evet. Evet, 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 evet. Kesinlikle. Zaten e, sevgili izleyicilerimiz de bilir bunu. Benim en büyük takıldığım soru e, ve hocalarımıza da devamlı sorduğum soru e, ses. Ya akli melekeleri yerinde olan bir insanın neden e, sesi çıkmaz? Yani banyodan çıktıktan sonrasını biz baz alırsak, banyodan çıktıktan sonra baz alıyoruz. Yani o bir iki dakika içerisinde böyle ne oldu acaba diye düşünüyoruz. Çünkü o toksikoloji raporunda herhangi bir etken madde bulamadık. Bayıltıcı bir madde bulamadık. E, boynunda ya da ağzını kapatacak bir şekilde bir e, hamle de yapılmamış. Çünkü ağzını kapatmış olsalardı biz burun kenarlarının etrafında kılcarlarda biraz hasar ve dilde morarma ve e, diş izleri bulurduk. Ve akabinde akciğerlerde de bir deformasyon söz konusu olabilirdi. Onu da bulmadık. Herhangi bir etken madde de bulamadık toksikoloji raporlarında da. E tabii ki bu şu anlamada gelmez. Belki yarın öbür gün genişletilmiş raporda bir şey çıkar mı çıkmaz mı onu tabii ki bilemeyiz. Savcılarımız, düzeltiyorum bunu, hocalarımız çıkartacak. E, ama şu anki e, verilere göre dediğim gibi neden e, o ses çıkmadı ilk düşüşte? E şimdi her zaman dediğimiz gibi ikinci düşüş, ikinci olan durum yere çarptığındaki ses sevgili Mustafa Bey. Bakın bir, bir buçuk saniyede düşüyor, yetmiş kilometre hızla düşüyor ve yaklaşık bin kiloluk, bin üç yüz kiloluk civarında bir güçle düşen bir kütleden bahsediyoruz. Ve bu yüz yirmi desibel aşağı yukarı, yüz desibel, yüz yirmi desibel gibi bir muazzam bir sese tekabül eder.
O bölgeyi zaten haliniz ve izleyicilerimiz de bilir. Gördünüz, bir koridor var. Yankı muhteşem çıkar. Bir amfi etkisi görür. Ve oradaki ses yüz yirmi desibelden çok daha yukarılara çıkar. Şöyle bir örnek vermek isterim. Mutlaka e, seyircilerimiz de e, denk gelmişlerdir. Bazen yaşlı teyzelerimiz camdan çöp torbasını bırakırlar böyle çat diye. Nasıl bir ses çıkar? O çöp torbası bile üçüncü kattan, ikinci kattan ben irkilirdim bazen böyle eskiden yolda geçerken. Yani düşün, altmış kilo ağırlığında bir kütle ve yetmiş kilometre hemen anında hızlanıyor ve çığlık sesi yok. İkincisi çarpma sesi yok. Zaten dediği gibi bugünkü e, Sevilay Hanım'la birlikteki programımızda Sevilay Hanım'ın çıkarttığı e, bu görüntülerde bizim söylediklerimizin karşılığını bulmuş oluyoruz. Yukarıda neden bulamadık diye bir soru gelirse eğer, ki her zaman sorulan bir soru bu, en önemlisi bu. İşte burada kamera kayıtları ile birlikte seslerde bir oynama var mı, yok mu? Bunun da bir cevabını almış olduk. Çünkü biz bunu şöyle dedik. Dedik ki e, ilk bize kamera servis edildiğinde iki dakikalık eksik bir servis geldi bize ama biz bunu bilmiyorduk. Kısa bir süre sonra artı iki dakika gelerek tekrar bize servis edildi. İşte biz bu andan itibaren bu kamera kayıtlarını septist olarak, yani şüpheci olarak yaklaştık ve doğruluğu kanıtlanmamış delil envanteri olarak kenara koyduk. Yani bu görüntüler bizim için şüpheliydi. Neden ses yok, neden oynama oldu, neden farklılıklar var? Bunları bir kenara koyduk. İşte bu görüntülerle birlikte, bu görüntülerle birlikte, bugünkü yayın görüntüyle birlikte, ses, düzel, ses e, ve görüntüyle birlikte biz dedik ki evet bakın bir çığlık sesi var ve akabinde beş saniye sonra, beş saniye sonra, e, pardon, yedi saniyelik bir dilim var. yirmi beşinci saniyede bir çığlık duyuyoruz. otuz üçüncü saniyede de e, güm diye bir ses duyuyoruz. Ki ben orada stüdyodaydım. E, hoparlörler de zaten orada var. O ses çok gerçekten ürkütücü bir ses. Yani biz e, yani hocalarım da otopsiye ona görmeye alışıktı ama işte bu ilk ses var ya, bu hala alışamadık bu ses, bu bizi çok etkileyen bir ses. İşte o sesi biz kameralarda böylece duymuş olduk ve böylece de ne yaptık? Yukarıdaki kameraların, düzeltiyorum, bize servis edilmiş olan yukarıdaki kameraların da bir manipülasyon, manipülasyon olduğu kanaatine vardık. Bir manipüle edildiği kanaatine vardık. Çünkü ilk birinci, ikinci saniyede düşen bir insanın, düzelt, evet, yirmi beşinci saniyede düşen bir insan bir buçuk saniyede düştüğünü kabul edersek o geri kalan beş saniyede ne oldu?
Evet.
Çığlık var ve müdahale mi oldu? Ama biz bunları yukarıdaki kamerada neden duymadık? Yani özel kamera, aşağıdaki kamerada umumi bir kamera.
Yani böyle bir kanaatimiz oldu.
Tabii yani bu, e, ses olmaması ya da görüntüler aslında bugün çıkan Sevilay Yılman'ın çıkardığı görüntü de şunu gösteriyor bize. Aslında bütün görüntüler emniyetin elinde, savcılığın elinde. Ve savcılık bunu TÜBİTAK'a gönderdi ve geldi. Bu bazı gazeteci arkadaşlarım yanlış yorum yaptılar, yanlış anladılar. Yani bu gazetecinin eline düşüyor, nasıl savcı bunu almaz diye düşünüyor. Hayır, savcılıkta zaten bu görüntüler. O dosyadan bu tarafa doğru geliyor.
Evet.
Onu bir kere söyle, bütün görüntüler. Yani bunu daha önce de bir emniyetçiyle de görüşmüştük. Ben burada da söylemiştim. E, son on günün görüntülerini almışlar. Yani sadece, e, son günü de değil, hani hareket kabiliyetini de ölçsünler diye Savaş Kurtbaba söylemiş ya, son on günün görüntüleri alındı. Son günün hepsi de taratıldı. Yani son gün ne oldu, kim geldi, kim çıktı, o gün boyunca kimler yok, kimler eve girdi.
Evet.
Bunların hepsi de taratılmıştı. E, hani bize işte biz dosyanın içerisindeki bazı şeyleri görmeyince zannediyoruz ki yok. Bunu bir süre sonra öğreniyoruz dosyanın içinde olduğunu. E, bu da öyle. Yani bu görüntü, bugün Sevilay Yılman'ın yayınladığı görüntü dosyada var. Zaten savcılığın elinde olan bir görüntü olduğunu bir kez daha söyleyelim. Dolayısıyla bir manipülasyon var mı, yok mu, ses niye çıkmadı, e, denk mi, yukarıda ses geldi mi gelmedi mi, bize gelenler içerisinde ve ses duymuyoruz yukarıdaki kameradan. Bu bağırma çağırma sesi duymuyoruz. Yani hatta sadece bir görüşürüz kelimesi boğuk geliyor. O da var mı yok mu? E, TÜBİTAK'tan bekliyoruz resmi sonucu. E, onun dışında bir şey göremedik. Ama bugün düşme anı yayınlanınca, e, bir yedi saniye önce bir bağırtı, bir çığlık sesi duyuyoruz aslında. Orada bir boğuşma mıdır ya da çığlık mıdır bilemiyoruz ama eğer hiç kimse dokunmadıysa ve kimsenin müdahalesiyle düşmediyse o zaman bu kadının oradan düşüp bir yerlerde yuvarlanıp bir yerlere takılıp oradan aşağı inmesi lazım ki yedi saniye sürsün. O da mümkün değil şu an.
Evet. Evet. İşte bunların hepsini e, zaman senkronizasyonu olsun, e, spektrumu olsun, konuşma diyalogları olsun, işte dediğim gibi zaman sapmaları aynı şey. Bunların hepsi zaten TÜBİTAK'ta hepsi inceleniyor. Zaten bir de şu var, e, kamera zaten müthiş bir delil oldu. Yani bu tür şüpheli ölümlerde, şüpheli düşüş, düşmelerin hepsi zaten şüphelidir. Genel şüpheli ölümlerde işte kamera zaten her zaman olmuyor hala. Burada büyük bir şanslılık var ki e, kameralar var. Zaten ilk günde E, olay yeri inceleme zaten bu kameranın bütün kayıtlarını, H D R'lerini, diğer bütün e, loglarını olsun hepsini zaten temin etti. Artı çevre kameralarını da zaten MOBESE'de dahil olmak üzere zaten çevre kameralara ulaşabildiklerini, e, ihtiyacı olanlara, o perspektif içerisinde olanlara, o açı içerisinde olanların hepsini e, bir şekilde zaten e, elde etti ki zaten kamera dediğim gibi e, birinci derecede zaten en büyük e, delillerden bir tanesidir her zaman. Her zaman bakılır yani çünkü o en en doğru, en somut, en görsel olarak yardımcı olacak olan ve o bağlamı sağlayacak olan bir argümandır.
Evet, yani biz, eee, ülkemizde Çınarcık diye bir yerin, eee, tatil beldesi olduğunu düşünüyorduk. Hatta bu olaydan önce ben Çınarcık'a falan yerleşmeyi düşünüyordum. Yani eşimle beraber oradan ev bakıyorduk. Taşınsak mı falan, hem uygun falan kiralar diye İstanbul'dan artık bıktık pahalı kiralardan. Bu olaylar patlayınca baktık ki yani Kolombiya'mış yani Çınarcık bu iddialara göre şu an. Eee, ve korktuk mesela Çınarcık'a gitmeme kararı aldık. Yani en azından oraya taşınmama kararı aldık. Çok ilginç yani ülkemizde tanımadığımız, bilmediğimiz ne kadar çok şey ama bir noktada da şunu da ben, eee, çok olumlu buluyorum Hakan Bey, siz de katılır mısınız bilmem. Eee, burada hani şahitler geliyor ya, evet yani doğru olabilir, doğru olmayabilir bilemeyiz ama insanların şahit olma oranının yükselmesi benim mesela bir, eee, ülkem vatandaşı olarak beni mutlu ediyor.
Buyurun. Estağfurullah.
Çünkü genelde biz görürüz ve hep susarız.
Evet. Evet. Evet, bu olay gerçekten esasında bunu da bu, bu bunu da yıktı, bunu da kırdı diye düşünüyorum ben. Yani bir birlik beraberliği böyle sanki sağladı gibi. Her şerde bir hayır vardır derler ya. Bunu da kırdı diye düşünüyorum. Yani çok da güzel birlik beraberliği görüyorum. İnsan ölümlerinin haricinde kadın ölümlerine çok dikkat çekildi. Lakin beni üzen en büyük sıkıntılardan bir tanesi ki seyrediyoruz. Öğrencilerin bu konuda çok bize göndermeler yapıyorlar, anlatıyorlar sağ olsun. YouTube'u daha iyi takip ediyor onlar. Yani bu pragmatik yaklaşımlar olmuş. Yani taraflılık da e, bir tam bir pragmatizm uygulanıyor. Yani öylesiye bir taraftarlık, işte bu beni bir tek sıkıyor. O birlik beraberlik çok mutlu ediyor. E, işte bir ölümün arkasında durmak, işte kadın ölümünün özellikle burada işte Ferdi Bey'in de çok etkisi var. E, ama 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 bu taraftarlık olması ve birbirlerine e, farklı bir yaklaşım içerisinde bulmaları da beni üzüyor. Sonuçta amaçlar aynı baktığınızda çatıda. Sadece şu var, bekleyin, hukuk çerçevesinde bu aydınlanacak. İki tarafta hukuk diyor, iki tarafta adalet diyor, iki tarafta hakkaniyet diyor. Ama nedense e, ciddi derecede biraz böyle, <laughs> tabii biz girmiyoruz o yönlere, bizim için onlar e, uzak kavramlar ama e, üzüntümü sadece bu konuda belirtmek istiyorum. Çünkü sonuçta dediğim gibi e, bir savcımız var, hakimimiz var ve bu işi gerçekten e, bilen emniyetimiz de var. Gitmiyor. Sadece bu dediğimiz teknolojik araştırmalar, bu dediğimiz e, demin de zaten haliniz de açıkladı, e, çok sistematik gidiyor. Yani bin, bin parçalık, iki bin parçalık bir puzzle'ın gibi düşünün. Sadece ölümle değil, e, şahitlerin arka dinamiklerini, arka hikayelerini, geçmiş hikayelerine bakınca olayın daha büyük bir örgü içerisinde olduğu gözüktüğünden dolayı sanırım savcımız, e, sanırım değil ki öyle, e, delil zinciri oluşturarak bu olayın büyümesine sebebiyet verdi ve olay biraz daha genişledikçe, olaylar zinciri oluştukça e, şahitler de, tanıklar da, bilgi beyanları veren de çoğaldı. Bir yandan da iyi oldu. Bir yandan da iyi oldu. Herkes konuşmaya başladı kısacası. Güzel oldu.
Biraz galiba millet
Artık kimse susmasın böyle olaylarda.
Kesinlikle öyle ve galiba millet olarak biraz sabırsızız. Hemen olsun bitsin diyoruz. Mesela bu akşam başladı, yarın tutuklamalar olsun, ceza verilsin, şöyle olsun, öyle olmuyor.
E, ne dedi bizim, e, bugün Haydar Özdemir'i aldım, eski emniyet müdürü. O da dedi ki eğer böyle olursa zaten dedi, yani delil, bakın bir, bir gelir ifade verir, beyan verir polise, sonra götürürsünüz mahkemeye çıkarsınız, onu delillendiremezseniz mahkemede der ki beni zorladılar, beni tehdit ettiler, ne bileyim polis benden baskıyla aldı e, der ve o beyanı ortadan yok eder, mahkemeden geri döner bu hikaye. Dolayısıyla öyle olmaması için biz e, polislerin ve savcının her şeyi delillendirmesi, ona göre iddianameyi yazıp mahkemeye sevk etmesi gerekiyor. E, başka türlü olamaz ama biz öyle biraz beklemiyoruz. İşte e, yayıncı arkadaşlar da sabırsız davranıyor. Bu gece bekleyin, üçte operasyon, beşte operasyon deyince insanlar sabah beşe kadar dün beklemişler. E, hiçbir operasyon olmamış. Sabahleyin D M kutuma baktım. Mustafa Bey hani operasyon olacaktı, niye olmadı? Ya ben böyle bir şey demedim ki. Ben böyle bir şey de demem zaten. Bir gazeteci olarak kamuoyunu sadece bilgilendiririm. İnsanları yönlendirmem yanlışa doğru ya da devlete karşı bir algı yaratmaya doğru yönlendirmem. Yön-, e, bunu da asla yapmam. Yapmalarını da tavsiye etmiyorum. Burada Sayın Savcımıza ve emniyetimize gerçekten güvenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Değerli izleyenler, lütfen güvenin ve bu iş, bakın işte adli mimarlık uzmanları var, adli bilim uzmanları var ve birçok uzman çalışıyor bu konuda.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bu uzmanların vereceği rapor sonucunda adalette kararını verecek. Suçluysa karşı taraf cezasını kesecek, değilse de buna karşılık bir açıklama yapacak. Soru işaretlerini giderecek adalet mekanizması. E, ve ondan dolayı da birazcık insanların sabırsızlığı da artıyor. Peki Hakan Bey, şey de soracağım. Şimdi siz, e, bir kere bir şey ben başta sormadım ama gittiniz mi, e, olay yerine? Gidebildiniz mi? Vaktiniz oldu mu?
Yok, biz olay yerine gitmedim. Hocamız gitti. Hocamız gitti.
Evet.
Ee, oradan oradan da zaten e, gerekli bilgileri zaten aldık. Zaten olayın durumu, akıbeti belli. Yani e, biz zaten orada o e, rahmetlinin pozisyonunu bu şekilde gördükten sonra zaten bizde zaten birçok şey kafamızda oluştu. Yani kayma dediler. Ben ilk daha ilk günlerde e, hocamızla e, konuştuğumuzda, Melek hocamızla yine gece böyle bir yayın yaptık. E, bir kere kaymanın olmadığını bir kere otomatikman koy. Yani kaymayla bir düşme o şekilde olmaz. Oraya doğru gitmez. Bizim aldığımız e, bilgiler bir yirmi civarındaydı ama daha sonra işte Ferdi Beyler gitmiş bir yetmiş civarında olduğunu söylemiş ki artık daha da bizim dediklerimizi teyit etmiş oldu. Ama önemli olan da önemli olan yukarıdaki odanın e, tabii son hali de çok çok önemli. Yani olay yeri inceleme oraya gelecek. İki olay yeri inceleme oldu zaten. Bir düştüğü yer, bir de e, yukarıdaki oda düşmenin başladığı yer olarak. Orası da çok çok önemliydi. Ama gereken zaten bir şekilde e, şeyler yaptı. Olay yeri inceleme uzmanlarımız hepsi zaten olaya vakıf oldu. Ve savcılığımız
Evet. Ya, yani tabii şey var değil mi? Teknik olarak, e, bilim şimdi oraya giden ekip de herhalde sizinle aynı raporu verir. Çünkü düşme açısını falan filan değil mi? Çünkü hala bilmiyoruz. Sadece Sevilay Yılman aynı olduğunu söyledi. Göremedik raporu henüz.
Şimdi, şimdi şöyle, e, biz tabii tamamen kanaat getiririz ki hocalarım da zaten bilirkişi olarak kanaat getireceklerdir. E, onların demin de arz ettiğim gibi e, onlar e, milimetrik ölçümlerle zaten bunları kendileri yapıyorlar ve verdikleri raporlar da ona göre. Bizden çok daha ileride aldıkları bilgiler var. Demin de siz arz ettiniz. Dediniz ki bazı e, şeyler zaten poliste var dediniz. E şimdi bizim elimizde olmayan belgeler zaten onlara önceden vardı. Yani belki farklı görüntüler onların elinde var. MOBESE kameraları gibi farklı görüntüler de ki olmuştur. Ya da ham görüntüler önceden çıktı, kendileri gördü, ona göre raporda yazdı. Ya olabilir mi bir değişiklik? Muhakkak ki bu şekilde olur. Ama işte muhakkak olabilir. Ama şu bu paralelde bizim e, şu anki verdiğimiz rapor, kanaat raporunda e, her şey spesifik olarak çok belli olduğu için hani büyük ihtimalle e, bizimle aynı gösterecektir yani. Aynı gösterir. Biz ilk başlarda yüzde altmış civarında bir e, temas dedik. yüzde altmış civarında sadece temas dedi, taksirli olabilir dedik. E, geçmiş tabii hikayeye bakar, davranış bilimlerinde inceleyerek ama tabii bu kadar veri elimizde yoktu. Yani bu kadarına biz gitmemiştik. Biz bir cenazedeki profillerine, davranış bilimi ve ifadelerine bakmıştık, hikayelerine, beyanlarına. Ee, biraz daha geçmişe gitmiştik ki bunu yakalamıştık. Ama şimdiki verilere baktığımızda e, bir potansiyel var mı? Evet, ama bu insanların geçmişteki potansiyeli o olayı gerçekleştirdi anlamına da gelmeyeceği için nedir? Birinci derecedeki o andaki e, veri. O andaki veri nedir? Nasıl olmuştur? Ee, onu da savcılığımız karar verecektir.
Sizin ekibin içerisinde hangi uzmanlık alanları var? Onu da merak ettim. Biraz özel bir soru şu an ama.
E tabii ki, tabii ki. Özellikle yani demin de arz ettim, adli bilimler içerisinde büyük bir disiplin, büyük bir şey protokol. Yani bunun içinde farklı ihtisas alanları, adli kimyacımız, adli biyoloğumuz, adli biyolojimiz ki en önemlileri de adli gen ve genetik gibi bir bilim kadını Doktor Melek Özlem Kolusay'ın, ona sevgilerimi iletiyorum. Ekip başımızdır. Bizim bu konuda adli mimarlık yönünde de konuyu açmıştır. E, ve çok değişik delil e, bulmada, yeni delil üretmede e, çok değişik, dünyaca tanınan bazı keşifleri vardır ki bunlar herkes tarafından bilinmiyor maalesef. E, bizim bilim dalı da şu anda adli mimarlık bilimi de çok fazla bilimi demin de arz ettiniz. Bunlar hepsi bir şekilde hocalarımızla birlikte, bölüm başkanlarımız var. Gönüllülük esaslı e, da çalışıyorlar. Ama e, tabii ki bu gönüllülük esaslı çalışma sadece bunun gibi e, bir durumda. Diğerlerinde de her zaman resmi e, mahkememizden gelen raporlarla, işte savcılığımızdan gelen, arzu edilen e, mütalaların istendiği takdirde çalışmalar zaten bir şekilde devam ediyor. Yani bir bilim kurulu diyelim size. Bilim kuruluyuz biz.
Evet, biz her her olayda, her vakada, eee, yeni bir, eee, bilim dalı da öğreniyoruz. Bu çok güzel bir şey. Ben mesleğimin en sevdiğim yönü bu. Biz her seferinde yeni insanlarla tanışıp yeni şeyler öğreniyoruz. Eee, gazeteciliği en çok tercih etme sebebim de bu.
Adli veterinerlik geliyor. Adli veterinerlik geliyor. Adli veterinerlik.
A, çok iyi.
Evet.
Yani şu hayvanları mahvediyorlar.
Adli doğa diye bir şey, başka şey var. Yani çok değişik. Yani şu anki çalışmalarımızı çıkartamıyoruz. Şu anda yani doğayla ilgili, adli doğa gibi ormandaki ölümlerle ilgili yeni bir çalışmaları var hocamızın da, hepimizin daha doğrusu. Ormanda e, ki istemediğimiz bazı olaylar oluyor, e, duyuyorsunuz. İşte bununla ilgili bir bilim çerçevesi içerisinde ki çalışmalar var. Şimdi insanlarımız diyecek ya doğayla bilimin ne alakası var? Gerçekten çok alakası var. Bunları anlattığımız zaman oradaki dalın kırılması bile, dalın kırılması bile o dalın kırıl, kırıklığının hangi güçle kaç kiloyla kırıldığını, kaç kiloluk güçle kırıldığını bile, hangi mevsimde hangisinin olacağını hepsini bir şekilde e, oluşturan bir bilim dalı bile şu anda oluşturuluyor.